Rüzgar türbinlerinden evet, tam tepedeki iyi çalışıyor. Ama buradaki durmuş çünkü inanılmaz şu anda rüzgar neredeyse yok. Yani o tepede hafif demek ki hareket var ama şu an nem çok yüksek ve ama tabii ormanda olduğum için o şeyi alamıyorum. İyi yani. Tabii biraz terletecek bu yokuşlar. Lakin güzel olacak. Lakin güzel olacak. Şimdi en zor tepeye doğru çıkıyoruz. En zor tepe böyle acayip bir dik yani. Böyle inanılmaz bir dik. Şimdi orayı göreceğiz. Oraya çıkıp ineceğim, çıkıp ineceğim. Rüzgar türbinlerine doğru yaklaşıyoruz. Tam onların yanına gideceğim. Onları da size göstereceğim. Nasıl çok yavaş dönüyorlar gerçi bugün rüzgar olmadığı için çok yavaş dönüyorlar. Evet, şimdi bu gördüğünüz tepe yokuş, eğim. Evet, çıkacağız buraya şimdi. Benim için müthiş. Burayı çok seviyorum. Bayılıyorum burada. Buraya gelip buraya yukarı çıkıp inmek, yukarı çıkıp inmek. Evet, ormanımız harika ya. Hele hele sabah 6'da burası harika oluyor. Böyle çok keyifli. Şimdi evet. Şuna bakar mısınız? Böyle bir yokuş.
Ela ela müthiş. Hadi bakalım. Tam yukarıda. Size tekrar göstereceğim manzarayı. Bütün deniz ve yeşilliği bir arada göreceksiniz. Hadi. Evet. Rüzgar türbinlerinin tam aşağısındayım. Birazdan farklı bir cepheyle size tekrar göstereceğim. Evet, biraz rüzgar başladı. Normalde bu baştaki durmuştu açıkçası. Ta aşağıdan bakmıştım. Olağanüstü bir tarlaya geldim. Olağanüstü. Aman Allah'ım. Çok güzel. Çiçekler. Of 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 of. Bitkiler büyümüş. Çok güzel. Manzara inanılmaz. Çok böyle kocaman gözüküyor ya. İnanılmaz büyük gözüküyor ve <clears throat> yani insanı aslında biraz ürkütüyor değil yani. Bakar mısınız? Bu renk de çok iyi ya. Hani ne bilmiyorum ama yani değişik bir bitki. Evet. Bu ağacı kesmişler mi yoksa rüzgardan? Gerçi diğer ağaçlar duruyor. Çam ağaçları. Hani zararı var mı bilmiyorum. Ama tabii tepede vericiler, elektrik direkleri var. Tam zirve oluyor burası. Bu görmüş olduğunuz karşı taraf Armutlu, Kumla ve hani şu ilerisi Gemlik. Burada görmüş olduğunuz yer, hani bir vapur görüyorsunuz. Hani buralar böyle şey tarafı, Yalova şey tarafı, Gemlik diğer taraflar. Şimdi bakalım burada ot mu biçmişler?
Aa, bir sincap mıydı o? Çok güzel ot kokuyor. Böyle dönüyorlar. Olduğu yerde dönüyor. Böyle şey bir ses çıkarıyorlar. Yani o sürtünmenin etkisiyle. Evet, biraz rüzgar arttı. Rüzgar artınca doğal olarak hızlandılar.
Evet, yaklaşalım. Böyle altına doğru gidiyorum. Rüzgar türbininin altına doğru gidiyorum. Böyle zeytinlik bir bahçe var. Sonrasında çamlar başlıyor. Evet, sizi sesiyle birlikte dinleteceğim. Sesini dinleteceğim ve aynı zamanda alttan göreceğiz.
Rüzgar yavaşlayınca böyle o sesi çıkarıyor.
Dostlar, yürümeye devam ediyorum. Kendimi durduramıyorum ya. Yürüyorum. İnanılmaz bir tepeye geldim. İnanılmaz bir tepe ve arkamda rüzgar türbinlerini görüyorsunuz. 3-4 tane. Böyle tık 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 dönüyorlar. Hola hola dönüyorlar. Böyle dönüyorlar. Evet, rüzgar türbinlerine biz de birlikte dönelim mi? Biz de birlikte dönelim. Ve karşımda inanılmaz bir manzara. Yes. Bütün bitkilerin içerisindeyim. Böyle adeta kendimden geçtim. Çiçekler, bitkiler, bir tepedeyim. Yukarısı çam ağaçları. Evet. Of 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 of. Erikleri görüyor musunuz? Erikleri görüyor musunuz? Şimdi onlara bir selam verelim. Eriklerin yanına doğru gidelim. Bakalım ki ne yapıyorlar.